Yani gelmiş diyor ya, yargılayın biz işte daha. Biz MİT miyiz? Ajan mıyız? Şu muyuz? Bu muyuz? Ne? Aha işte mahkemede. O diyenler, suçlayanların hepsi. Aha getirin avukatları soru sorsun da. Sen Çevik Bir'in adamı mısın? Sen şunun adamı mısın? İsrail adamı, Yunan'ın adamı mı? Neyse sorun da işte. Belgenizi getirin. Mahkeme sorsun da. Mahkeme gidip MİT'e sorar, ona sorar, buna sorar. Öğreniriz abi. Değil mi? Abi yok ya. 305 tane adamın hukuku çiğnendi. Adalet. Ne adalet? Adalet mi var öyle bir tane bakın. Hocam bu işte Fethullah Gülen hareketi 40 yıllık öyle bir zehirlemiş ki bu Müslüman diğer grupları da. Herkes onların o zehrinden halen daha etkisi altında. Bir tane mücahit birisi çıkıyor. Aman Allah'ın provokatör. İbrahim Aleyhisselam yese putları devirse provokatör ve herkes de inanacak. Zehir verdi gitti bu adam. Zehirledi ya. Dehşet bir zehir verdi. Herkes de yedi. Şu an konuşanlar var ya bu televizyonda konuşan ne dersin ya gazeteci, siyasetçisi. Lan hepiniz yediniz hepiniz. Ne konuşuyorsunuz? Hepiniz yediniz zehri. Ha konuşuyor şimdi hepsi adalet, hukuk bilmem ne. Boş boş işte.